Diye uyuşturucu imalatına başladım. Bütün halkımıza duyurulur. Vallahi yalan söylemiyorum. Ben her zaman doğruyu söylerim. Gerçekten çok kuvvetli uyuşturucu imalatına başladım param yok diye. Akşam şundan 4 tane çay kaşığı yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Dünya bir döndü. Pat dedim, düştüm, bayıldım. Şu. Şu normal yemeklik. Yanlış duymadınız. Şu salam, sosis, yediğiniz bütün gıdalarda hemen hemen hepsinde domuz eti var. Bu da parazit yapıyor. Bu parazitlerin çoğunluğu kıl kurdu. Kıl kurdu da çok tehlikeli bir kurt. İnsanın gelişmesini engelliyor. Sürekli hastalanmasına neden oluyor. Bu da onu döküyor. Bu da adını siz söyleyin. Sabah kahvaltısına tereyağı, kaşar. Kaşarı biraz rüyamızda görürüz. 80 lirayla 100 lira arasında yanında yemek için. Bakın şu yılan zehiri, kobra yılanın zehirine eşit bir gücü var bunun. Bundan normalde bir tane, bir kaşık yediğin zaman bütün bedenini aynı anda uyuşturuyor, ağrıları, sızıları alıyor. Bu nedir diyeceksin. Bu da normal. Bak ikisinin rengine dikkatli bakarsanız ışığa karşı, bunun zehiri yılan zehirinden daha kuvvetli. Onu şimdi size göstereyim. Burada direkt sarhoş oldum. Bu dünyanın en kuvvetli uyuşturucusu çıktı ortaya. Burada vantilatörü çalıştırıyorum. Burada ham maddeyi alıyorum. Uyuşturucunun ham maddesi. Yalnız bu doğal. Bakın. Ve burada hafif ısındı, benim başım döndü. Dilim peltekleşti, konuşamıyorum. Sarhoş etti. Ya diyecek, millet diyecek abi sen ne ayaksın? Bir yandan şehitler diyorum, bir yandan namaz kılıyorum, bir yandan uyuşturucu, bir yandan sarhoşum diyor. Çaresizlik insanı her ortama sürükler ve bilmediği birçok şeyi öğretir. Yenişehir Hastanesi'ne gidiyorum. 180 lira diyor, eczaneye gidiyorum. 180 lira Yenişehir Hastanesi'ne muayenen çıktı diyor. İlacın yüzdesi diyor 200 lira, 220 lira ver. Kardeş kalsın diyorum. Niye bir yerden para gelirse, bir yerden borç bulursam gelir alırım diyorum. 15 gündür ayaklarıma şeker vurmuş, ellerime şeker vurmuş. Bakın tırnaklarım falan dökülecek. Eczaneye ilaç yazdırmaya korkuyorum. Yol parası yok. Bakın şu tırnaklarım daha yeni yerine geliyor. Sinirler komple ölmüş. Apranas pus içinde uyuşturucu var. Kemik ağrı sızılarını alıyor. Ondan bir tane içmek bile sakıncalıyken bir tane sabah bir tane akşam içiyorum. Öyle ağrılarımı, sızılarımı giderebiliyorum. Hepsi şu kısacık bir zamanda oldu.
Ve gidemedim, ilaç yapmam gerekiyordu. Hatta Facebook'a, YouTube'a attım. Turunç, bütün turunçgillerin babası. Bütün turunçgillerin. Greyfurt, mandalina, portakal ve Washington, bu çeşit çeşit turunçgillerin babası turunç. Böyle özü, kökü, mayası kuvvetli olan bir turunçgilin özü de çok kuvvetli olması gerekiyor. Yani normalde hiçbir şey, mandalina hayatta yetişmez, portakal yetişmez. Turuncu ekersin, sonra bir aşı, iki aşıdan sonra istediğin neyi istiyorsun? Greyfurt mu? Greyfurt'un aşısını vurursun. Greyfurt, portakalsa portakal, mandalinasa mandalina, limonsa limonun. Onun özünü aldım. Özü dünyada en kuvvetli karbondioksit gazı, asetilenden daha güçlü bir gaz çıkıyor burada. Vantilatör durmadan hava veriyor, beni sarhoş ediyor. Yani dünyanın en tehlikeli, en güçlü gazından daha güçlü bir gaz çıkıyor. Ve doğal uyuşturucu özelliği çok yüksek. Yani normal kimyasal maddelerle işte ağrı kesiciler veriliyor ya, çaresizlikten bundaki uyuşturucuyu almak zorunda kaldım. Devlet sana ceza verir mi? Vallahi benim ilacımı veremediği gibi ilk cezayı kendilerine versinler. Malulen emekli olmuşum sözde. Mahkeme kararıyla vasi tayin edilmiş ama bir kuruş para vermiyorlar. Artı korkudan hastaneye gidemiyorum. Ve bunu buldum. Dünyanın en güçlü, en doğal uyuşturucusu çıktı ortaya. Turunçtan. Bakın inanmıyorsanız göstereyim. Eğildiğim zaman direkt başım dönüyor, sarhoş ediyor. Bu birkaç aşamadan geçecek. Sen bunları nereden biliyorsun? 2004'te benim gıda sanayisi vardı. Açtık, hille katmıyorduk. Alan bir daha alıyordu. Birdenbire Adıyaman, Urfa, Bitlis, Tatvan, Diyarbakır, Mardin, Adıyaman her yere mal veriyor. Alanlar bir daha istiyordu. Bir arkadaşım marketi vardı. Bir öylesine almıştı bir kilo helva. Almış götürmüş, hanımı demiş. Bey sen bu helvayı nereden buldun demiş. Valla demiş bir tane market vardı. Orada gördüm. Canım çekti evde yerim diye başka bir memlekette. Baksana buna diyor. Yıllar önce dedelerimiz zamanında yediğimiz helva demiş. O ona, o ona, o ona derken demiş ya Adana'ya gittim de yüklü miktarda sipariş alacağım. Yani getirecek. Arkadaşın yanına gelmiş. Ya buradan bir helva al dedim. Üzerinde bir etiket vardı. Armayı göstermiş.
Bakın şu armayı göstermiş. Yani etiketi sökmüş, şunu göstermiş. Bu benim imzam. Dünyada yaptığım ürünlere taklit edilemesin. Şurada da Allah lavzası var. Bakın. Bir Allah dostu okuyabilmişti. Etiketi getirmiş. Arkadaş görünce gözleri dolmuş. O abimiz şu an cezaevinde demiş. Nasıl olur demiş ya. Demiş onun düşmanı çok. O kadar çok ki en yakınındakiler başta demiş. Tekir'de pusuya aldılar. Daha sonra bir cinayet olayı oldu ve şu an cezaevinde demiş. Adam üzülmüş. Demiş helvanın kokusunu alan başka bir şehirde hepsi sipariş verdi bana. O öyle hiçbir işine hile katmaz. Ama bu ülkede ona nefes bile aldırmıyorlar demiş. 2004'te. Ve şu an dünyanın en güçlü uyuşturucusu, en güçlü ilacı ve size aşıdan dolayı verdikleri virüsten dolayı verdikleri aşı var ya, kanınızı sulandırıp güneş basıncını gördüğünüzde direkt ölümünüze neden olacak. O vücuttaki kaybettiğiniz kandaki al yuvarlakları yeniden verecek size. O kadar kuvvetli ki normalde alın böyle sakız gibi şu an elinize yapışıyor. Eğildiğinizde sarhoş ediyor. Çaresizlik insana çok şey öğretiyor. Tutuklayacaksalar tutuklasınlar ama ben kendi ilacımı yaptım. Bu şu an dünyanın en güçlü, en doğal uyuşturucusu. Şu bize verdikleri katkı maddelerinde parazitler ve kıl kurtlarından dolayı hepiniz kurtlandınız. Bu onları dökür. Biraz acımsı. Bu normal yemekte, normal kahvaltıda yiyebiliyorsunuz. Bu da normal tereyağı, bal, kaşar. Demin dediğim gibi hayal oldu kaşar. 100 lira kilosu. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir, gidişat durur inşallah.